Sizden birinize ölüm gelip çatmadan önce size nasip ettiğimiz imkânlardan Allah yolunda harcayın. Ölüm gelip çatınca, Ya Rabbi, az mühlet ver bana, bak nasıl hayırlar yapacağım, tam takva ehlinden olacağım diyecek olsa da, Allah, vadesi gelen hiçbir kimsenin ecelini ertelemez. Allah, yaptığınız her şeyden haberdardır. Düşünseler, şunu da anlarlardı ki, bu dünya hayatı geçici bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Ve ebedi ahiret diyarı ise hayatın ta kendisidir. Keşke bunu bir bilselerdi.
Antlaşmalarını bozan, Peygamberi Mekke'den çıkarmaya kalkışan bir toplumla hem de size karşı ilk saldırıyı başlatanlar onlar oldukları halde savaşmayacak mısınız?